Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Afiyet olsun hayatım. Afiyet olsun.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Kenan Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Doğan. Hoş geldiniz.
Memnun oldum. Memnun oldum.
Memnun oldum.
Memnun oldum.
<laughs> Memnun oldum.
Memnun oldum.
Çok memnun oldum.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Gel. Gel.
Gel. Gel.
Gel. Gel buraya gel, gel. Gel buraya gel.
Bana bak. Bana bak.
Bana bak.
Bana bak. Bana bak.
Bana bak. Bana bak.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Dilan.
Teşekkür ederim.
Neden? Neden?
Neden?
Neden?
Neden?
Neden?
Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu abi?
Doğru. Doğru.
Doğru.
Doğru.
Doğru.